Muharrem İnce'nin gündeme getirdiği C H P'nin oyu günden güne eriyor iddiası hem genel merkezi hem de parti içi muhalifleri harekete geçirdi. Kemal Kılıçdaroğlu kurmaylarına sahaya inin talimatı verdi. Muhalifler ise yeni parti hazırlıklarını bir bir duyurmaya başladı. C H P'de son yaşananların detaylarına bakacağız. Ankara'ya gidiyoruz. A Haber editörü Muhammed Emin Karadağ karşımızda.
Türkiye'nin gündemi ve C H P'nin gündemi bambaşka Sinan Tatlı. C H P'nin gündemi oylarının düşüyor oluşu. Oylar eriyor iddiası e, muhalefet partisini hareketlendirdi. Başta da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyük bir endişe sardı diyebiliriz. Peki ne yaptı Kemal Kılıçdaroğlu? Hemen bir toplantı düzenledi ve kurmaylarına sahaya gidin talimatı verdi ve oyların düşüş nedeninin e, araştırılması talimatını e, verdi diyebiliriz. Ancak C H P'nin oylarının düşüyor oluşu C H P'ye yakın anketler tarafından da doğrulanıyor. İşte bunu fırsat bilen muhalifler de tek tek harekete geçti parti içindekiler. Bunlar kim diyecek olursanız eski Trabzon Milletvekili ve P M üyesi Haluk Pekşen gibi C H P'den istifa eden Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül de parti kurma hazırlığında. Hatta şöyle bir iddia vardı C H P kulislerinde, Mustafa Sarıgül'le Muharrem İnce'nin birlikte hareket edeceği, birlikte yol yürüyeceği ifade ediliyordu. Ancak bu iddia Muharrem İnce tarafından kesin bir şekilde yalanlandı. Asıl büyük bir iddia daha var, onu anlatayım isterseniz. Önümüzdeki süreçte C H P ve İYİ Parti'deki e, parti içindeki muhaliflerden en az on milletvekilinin memleket hareketine katılacağı iddia ediliyor, geçeceği iddia ediliyor. İşte bunun doğru olup olmadığını da e, önümüzdeki süreç e, gösterecek. Muharrem İnce kadrosuyla ilgili ser verip sır vermiyor ama biz gelişmeleri yakından takip ediyoruz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.